Gönül Dağı'ndan Hüseyin ayrılıyor. Geri dönecek mi? İşte detaylar. Merhaba Efsane Haber takipçileri. Bugün sizlerle T R T bir'in sevilen dizisi Gönül Dağı hakkında önemli bir gelişmeyi konuşacağız. Dizinin neşe kaynağı ve en sevilen karakterlerinden biri olan Hüseyin, yüz altmışıncı bölüm itibarıyla diziye veda ediyor. Hüseyin karakterine hayat veren usta oyuncu Erdal Cindoruk'un ayrılık haberi, izleyiciler arasında büyük bir üzüntüye neden oldu. Peki, Hüseyin neden ayrılıyor? Geri dönme ihtimali var mı? İşte tüm detaylar. Hüseyin karakterinin hikayesi. Hüseyin, Gönül Dağı dizisinde Ramazan'ın babası olarak izleyicilerin karşısına çıktı. Adile Hanım ile yıllar sonra çocuklarına kavuşan Hüseyin, aile bağlarını güçlendiren, sıcacık bir hikayeye sahipti. Ayrıca eğlenceli tavırları ve enerjik karakteriyle ekranların adeta neşe kaynağı oldu. Ancak bu sevilen karakterin hikayesi, doğal bir sonla tamamlanıyor. Neden ayrıldı? Erdal Cindoruk'un yapımcıyla olan anlaşmasının sona ermesi, Hüseyin karakterinin diziden ayrılmasının temel sebebi olarak açıklandı. Karşılıklı anlaşma ile alınan bu karar, oyuncunun başka projelere odaklanacağını da işaret ediyor. Ayrılık izleyiciyi nasıl etkiledi? Gönül Dağı, sıcak ve samimi hikayesiyle milyonların sevgisini kazanan bir dizi. Ancak, zaman zaman yaşanan karakter vedaları izleyiciyi derinden etkiliyor. Hüseyin'in ayrılığı, özellikle eğlenceli sahneleriyle diziyi renklendiren bir karakteri kaybetmek anlamına geliyor. Bu durum, izleyicilerde hem üzüntü hem de bir nostalji duygusu yarattı. Geri dönecek mi? Şimdilik Hüseyin'in geri dönmesi mümkün görünmüyor. Çünkü oyuncu ve yapımcı arasında yapılan sözleşmeler feshedilmiş durumda. Ancak dizi dünyasında her zaman sürprizlere yer vardır. Hüseyin karakterinin ilerleyen bölümlerde bir şekilde yeniden hikayeye dahil olması ihtimal dışı değil. Dizi final mi yapıyor? Son dönemde diziden birçok karakterin ayrılması, Gönül Dağı'nın final yapabileceğine dair iddiaları güçlendiriyor. Eğer böyle bir ihtimal varsa, izleyici desteği oldukça önemli. Kanalımıza abone olarak ve yorum yaparak bu konuda sesimizi duyurabiliriz. Siz ne düşünüyorsunuz? Hüseyin'in ayrılığı hakkında ne düşünüyorsunuz? Gönül Dağı'nın geleceğiyle ilgili tahminleriniz neler? Yorumlarınızı bizimle paylaşın. Ayrıca, videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Birlikte daha güçlü bir ses olabiliriz.